Pek çok hizmetlerin yapılmasına ilişkin kararları aldınız.
Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, kente yaklaşık dört buçuk yıldır görev yapan İl Genel Meclis üyelerine plaket takdim etti. Antakya'da bir otelde düzenlenen etkinlikte kente hizmetleri ve özverili çalışmaları ile takdir toplayan Hatay İl Genel Meclis üyeleriyle birlikte çalışmaktan dolayı gurur duyduğunu ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Yayladağ'ın en ücra köyünden Erzin ilçesinin yaylasına kadar götürülen hizmetlerde sizin emeğiniz, katkınız var. Hatay dört buçuk yılda eğitimden sağlığa, altyapıdan ulaşıma her alanda önemli mesafeler kat etti ama yapılacak daha çok şey var diye konuştu.
İlimizin sahip olduğu tarihi ve kültürel zenginliklerin, sanayi ve ticaret açısından güçlü potansiyelin daha verimli ve etkin biçimde halkımıza sunulabilmesi için gösterdiğiniz gayretler gerçekten her türlü gayretin üzerinde.
Suriye'deki iç savaşa da değinen Vali Lekesiz, ülkedeki kutuplaşmanın Hatay'a da yansıdığını, kentteki hoşgörü ve kardeşlik ikliminin korunması için herkesin gayretle çalıştığını belirtti.
Memnuniyetle belirtmek isterim ki, yüzyıllardır, bin yıllardır farklılık içerisinde yaşama iradesini geliştirmiş, bu konuda bir imkan ve kabiliyet, kapasite oluşturmuş değerli hemşehrilerimiz, yüzyıllar ötesinden aldıkları bu mirasın, hoşgörü ikliminin, kardeşlik ikliminin değerini, kıymetini bilerek gözleri gibi koruma konusunda gerekli özeni gösterdiler ve gösteriyorlar.
Hatay İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Gülen de çalışma dönemlerinde birlik ve beraberlik içerisinde güzel hizmetler yaptıklarını söyledi. Vali Lekesiz ile uyum içerisinde çalıştıklarını belirten Gülen, kentin gelişimi için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini kaydetti.
Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte e, aldığımız kararların hemen hemen hepsi malumlarınız, çok az bir oy çokluğuyla karar aldık Sayın Valim. Hatay'ın hayrına olan her kararda tüm arkadaşlarımız birlikte e, oy birliğiyle karar alındı.
AK Parti, C H P ve M H P grup başkanlarının da duygularını paylaştığı etkinlikte İl Genel Meclisi üyelerine Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz tarafından teşekkür plaketi verildi.